Farklı bir çizim yaparken hem sohbet edelim hem de şunu birazcık yavaş yavaş tamamlayayım. Şimdi böyle çizimler yaparken e, kağıttan kağıda renk, ton, parlaklık değiştiği için şöyle yanınıza e, bir kağıt alın. Benim al, bu Mi-Teintes zımpara gibi. Şöyle kalemi bile ucunu sivriltir. Üstü zımpara. E, bunun üzerinden renkleri bulun. Sonra buraya uygulayın. Çünkü hani bazen geri dönüşü olmuyor. O yüzden mesela şuradan denedim. Bu renk işime yarar mı? Çok da yaramaz. Kalemi kullanmıyorum. Şuradan şunu denedim. İşime yarar mı? Yok. Yani doğru e, rengi bulmaya çalışın. Şu biraz şöyle hafif. Gözünü kırmızı yapmak istiyorum. Ama şurayı pembe yapasım var. Bu da olmaz. Yani yetmiş iki çeşit <laughs> kalem var. Bu Lira'nın bir seti ama e, doğru düzgün bir pembesi yok gibi hemen hemen. Bakın görüyorsunuz. O yüzden bir tanesini seçip şöyle bastırmadan şu devam ettireyim. Aslında şurayı pembe yapmak istiyordum. Şöyle biraz kan çanağına dönsün. Biraz da e, şu damarları şöyle yapalım. Bir kırmızı bir kan çanağı gibi yapmak istedim gözlerine. yetmiş ikili şu set içinde e, istediğim renkleri bulamadım. Şuradan dediğim gibi hep denemeler yapın. Şurayı biraz açayım mı? Böyle bırakalım mı? Şöyle şu, şuradan birazcık mavilik gidelim. Mavi göz ama yaşlı birinin gözleri. Şuradan da Kirpiklerin gölgesi vursun. Bir de e, geçen sizler çizimlerinizi yolladınız. Bazısını yorumlayamadım. yetmiş tane yorumladım. Ama e, önümüzdeki günlerde yine yaparız. Ama biraz bu aralar sipariş yoğunluğum var. Onları azaltayım. Bir de YouTube kanalı açtım ya. Oraya yönelik hazırlıklar yapıyorum. Oraya da abone olmayı unutmayın. Hep söylüyorum ama hala iki binde. Çoğaldığı zaman oradan canlı yayınlar falan yaparız. Gözün içini biraz iyice karıştırdım. Ee, bu da böyle bir çizim olsun. Farklı bir şey. Portre portre. Dediğim gibi şuradan denemeler yapın. Bu şeydi, Mittens. Şunun arkasını deneyeceğim. Başka bir çizimde. Kumlu tarafını renklerde denemiştik eski çizimlerde. Ama bu Mittens değil. Bu şöylelerin ters tarafı. Normalde şey tarafı bura dokulu. Düz tarafını yaptım. İyiymiş. Yani lira biraz daha pembesini geliştirse daha iyi. Şuraları daha güzel yapacaktık. Bu kadar oldu. Yorumlara yazarsınız. Oradan konuşuruz.